Evet aşkolar, hadi gelin beraber bu güzel dantelli eteği kombinleyelim. Yani güzel diyorum ama umarım sizin için de güzeldir. Çünkü ben çok beğeniyorum. Bu kombini yaparken tamamen Pinterest'ten ilham aldım. Baştan söyleyeyim. Yani ben üstüme oturuşunu falan çok beğendim. Bence size de çok yakışır. Şimdi iki tane tişört seçeneğimiz var. Birincisi bu biberli tişört. Bence çok tatlı ve güzel bir tişört ama bununla uyumlu olur mu bilmiyorum. İkincisi de bu kirazlı. Bence bu kirazlı çok tatlı ve galiba ben bunu giyeceğim. Neyse, ikisini de göstereyim size istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Biberli olan böyle oldu. Bence bu da fena değil ama sanki bu daha güzel oldu. Ve bence siz de böyle söylüyorsunuz. Bu arada bu kombinle toplu saçın daha iyi olacağını düşündüm ve saçımı toplayıp öyle geldim. Tamamdır. Şimdi biraz dans. Bu eteği giyince böyle dans edesin geliyor insanın. Bu babetleri sırf bu kombinle giyebilmek için aldım. İtiraf ediyorum. Bence çok tatlı oldu, güzel oldu ama başka bir kombinle nasıl olur bilmiyorum. Şimdi sıra takılarda. Bu takılarımı çok seviyorum ve ilk defa taktım. Bu kombini kısmetmiş. Neyse, ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Eteğin astarı yukarı çıkmış, fark etmedim. Annem kapıda dedi ki çıplak gibi duruyorsun. Üf, neyse. <laughs> Umarım kombinimi beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Öptüm.